Evet, merhaba. Ee, birkaç gündür okuduğum bir kitap var. Şöyle göstereyim. Candide ya da İyimserlik ismi. Ayın on altısında başlamışım. Ee, üç günde bitirmişim. Bitirdikten sonra üzerinde birkaç bir şey e, düşündüm. Ee, nasıl yapayım dedim. Çünkü önceden okuduğum şeylerle ilgili bir şeyler yazıyordum. Ee, bir defterim vardı. Çok uzun süre onu tuttum. Galiba iki yıl kadar. Sonrasında artık e, telefonumdan fotoğraflarını çekmeye başladım. Okuduğum şeylerin sayfalarını, o küçük hoşuma giden dipnotları. Bunları deftere aktaracağım tabii ki. Sonra birikti, birikti, birikti. Çünkü okuma hızım e, yazma hızımdan çok daha fazla. Erteliyorum, yapmıyorum derken birikti. Belki on kitap, on beş kitap e, yazılmadan kalınca artık o yükten kurtulmak için bıraktım. O alışkanlığı bıraktım. Galiba iki bin yirmi bir iki bin on dokuzda başlayıp iki bin yirmi birde bıraktığım bir alışkanlık oldu. Ee, tabii ki devam edebilsem çok daha iyi olacaktı ama devam edemedim. Ee, bu okuduğum kitapla ilgili de birkaç not almıştım aslında. Onları deftere mi aktarsam dedim. Deftere mi yapıştırsam, yeni bir deftere mi başlasam dedim. Öyle yaptığımda e, biraz şekilci olduğumu düşünüyorum. Yani işte başlık atma, tarihi yazma, işte maddeleri e, yazma, kullandığım kalem, bunların hepsiyle ilgili böyle e, belirli bir şekil, biçim oluşturup ondan devam etmek istiyorum. O da açıkçası beni yoran bir şey. Aynı kalem olacak, e, başlık kalemi aynı olacak. Yani normalde hiç önemsediğim e, şeyler değil okul zamanlarımda. Çok kötü defterler tutardım. Ama bir şey insan e, kendi ilgisi haline gelince galiba ona daha fazla özeniyor. En iyisi dedim bir video kaydı açayım. O, konuşurum kitap üzerinde yirmi dakika, yirmi beş dakika. Onu da zaten YouTube kanalımızda paylaşıyoruz. Ee, kitabı hani şöyle olur ya, bir müzik duyarsınız bir yerde, sonra e, o bir şekilde bilinçaltınıza girer. Sonra bir yerde yine denk gelirsiniz, açarsınız, kendiniz dinlersiniz ve önceden duyduğunuzu fark edersiniz. Ben bunu bir yerde duymuştum ve çok güzel bir müzik dersiniz. Aslında müzik güzel değil. Sadece kulak aşinalığınız oluşmuş oluyor. Kitabı da bir yerde görmüştüm. Birisi iyi mi dedi, kötü mü dedi, hakkında bir şeyler mi yazdı hatırlamıyorum tabii ki. Ama e, kitapçıda gördüğümde e, bir alıp bakmak istedim. Voltaire'de açıkçası daha öncesinde okumamıştım. Hani birkaç düşüncesine hakimim.
Ama açıp e, Voltaire'in kendi yazılarını e, okumadım. Önceki podcastlerde eğer bir tanrı yoksa onu bizim icat etmemiz gerekecek şeklinde bir e, söylemi vardı. O çok hoşuma gidiyordu benim. Dostoyevski'nin e, kitabında Karamazov Kardeşler'de gördüğüm bir e, kısımda vardı. O yüzden Voltaire'e bir ilgimiz var tabii ki. E, kitabı da bin yedi yüz elli dokuzda çıkartmış. Şimdi kitap aslında bir hiciv kitabı, yani bir şeyleri eleştiriyor. Baştan sona bir eleştiri e, ürünü. Bunu da biliyorsunuz hani e, genelde bir şeyi eleştirirken pat küt diye değil de biraz eğlenceli, biraz böyle dilini yumuşatarak yapmayı seviyor sanatçılar, filozoflar. Mesela bundan önce e, yıllar önce hatta e, Erasmus'un kitabını da e, okumuştum. O da tamamen böyle e, belirli bir sembolizm içeren hiciv yapmayı e, mizah kullanarak, mizahı bir araç haline getirerek e, ilerleten bir adamdı. Voltaire de aynı şekilde biraz böyle kitabı okurken dolu olmanızı gerektiren kitaplardan bir tanesi. Şimdi ben zamanında e, Seneca'nın Medea'sını okudum ve o kadar kötü geldi ki bana. Yani bir teatrik eser e, hani bir şey okuduğumuzda, bir şey izlediğimizde hemen deriz ki senaryosu çok güzeldi, olay akışı güzeldi, akıcıydı falan filan. Yani güzel bir şey izlemek isteriz sahnede. Ee, birçok insan böyle yapar. Ve ona ulaşamadığımızda ya yarım bırakırız ya okuduktan sonra da tavsiye etmeyiz. Ee, kötüydü, hoşuma gitmedi deriz. Medea'da ben onu yaşamıştım ama sonradan öğrendim ki çok derin sembolizmler içeren ve e, birçok relate demeyeceğim. Aslında telmih e, diyebiliriz herhalde. Hani e, bir espri çok komik olmasa bile onu anladığınızda aldığınız haz vardır ya, e, sizin zihninizde birkaç yoldan geçer. O bariyerleri aşar espri. <clears throat> Ve zihninizde bir yere isabet eder. Sonra dersiniz ki ben birkaç problem çözdüm aslında bu espriyi anlama yolunda. Ve e, bu espri e, bana haz verdi aslında. Komik olmasına gerek yok. Cem Yılmaz esprilerinin birçoğu komik değildir aslında. Orada küçük şifreler vardır. Şifreleri çözdüğümüzde haz alırız. Onda e, gülme şeklinde ağzımızı açıp kapatarak, garip sesler çıkartarak e, dışa vururuz aslında.
Eğer altında anlatmaya çalıştığını e, fark edemezseniz çok sıkıcı, senaryosu, e, olay akışı, hiçbir şey anlamadığınız, hiçbir şekilde sizi içine çekmeyen bir hikayeyle karşı karşıya kalmış oluyorsunuz aslında. Küçük küçük bölümlerden oluşuyor. Yaklaşık yirmi üç yirmi dört tane bölümü var galiba. E, eleştirdiği şeyler e, kendi dönemiyle ilgili tabii ki. E, baktığınız zaman bin yedi yüz elli dokuz ne demek? Aslında aydınlanmanın tam ortasında e, kendini bulan bir adam Voltaire. Neyin e, sonrasında kendisini bulan? Orta Çağ'ın. Şimdi en başta sü- zaten sürekli olarak Orta Çağ teolojisini eleştiren bir adam. Yani e, Orta Çağ teolojisinde ne var? Katolisizm var. Katolisizmin e, dünyaya kattığı, getirdiği şey ne? E, riyazet anlayışı, yani bu dünyada biz acı çekeceğiz, e, problemler yaşayacağız. E, zaten ölüm diye bir şey var bunun sonunda, o hiç güzel bir şey değil derken bunun mükafatını alacağız ama bu dünya bizim acı çekmemiz gereken bir yer. Çünkü zaten en başta biz günah işleyerek, e, bir yerden kovularak gelmişiz bu dünyaya. Ne yapmışız? Cennette e, yasak elmayı <clears throat> yemiş olarak e, cennetten kovulan bir nesliz demiştim önceki podcastlerde de. E, Katolisizmin anlayışı zaten bu ve biliyorsunuz sosyal sınıflar da Orta Çağ'da e, üstten alta sıraladığınızda en üstlere, özellikle o dynasty, yani hanedan ve akrabalarının altına hemen din adamları, ruhban sınıfını koyarsınız. Ve kitapta da görüyorsunuz zaten bütün her yerde her yerde din adamları var. Yok Cizvitler var, yok rahipler var. Onların otoritesi düşük olan versiyonu abbeler var falan derken her yerden din adamları çıkıyor ve hepsi o kadar bozulmuş ki yani zaten bir yerde artık dayanamıyor Voltaire. Diyor ki ne geliyorsa başımıza bu din adamlarından geliyor zaten. Bir tane bana bozulmamış, entrika çevirmeyen din adamı gösterebilir misiniz? Zaten biz onu anlamıştık anlattıklarından ama e, artık dayanamamış herhalde. Onu böyle e, yazmış oraya. Orada iyice artık emin oluyoruz. E, Orta Çağ teolojisinin getirdiği e, güç, otorite dengelerinden nefret eden bir adam. Tabii Orta Çağ'ın üzerine binen şey ne? Bu arada Sadece Hristiyan kültürünü değil, e, sonrasında gelen Protestan e, kültürü, işte onların çatışmaları, çatışmalarının dünyaya getirdikleri, götürdükleri e, gider e, Güney Amerika'ya da gidiyor aynı zamanda karakterimiz. Zaten bir süre Avrupa'da kalıyor. Oradan Ortaçağ, işte Fas'a uğradığı bir dönem var. İngiltere'ye gidiyor gibi oluyor, geri dönüyor. En sonunda da İstanbul'da biten bir e, kitap. Ben e, çok net bir şekilde Lord Byron'ın Don Juan'ı yazarken Voltaire'den etkilendiğini düşünüyorum. İkisi de çünkü bir karakter oluşturmuyor. Aslında e, o oluşmuş gibi gözüken karakteri bir araç olarak kullanıyor. Şimdi e, oluşmamış karakterin ya da araç olarak kullanılan karakterin özelliği nedir? Kendisinin hiçbir düşüncesi yoktur. Sürekli öğrenir, sürekli alır. Dışarıda ne görürse alır. Gördüklerini anlatır. Aynı şunun gibi. E, şimdi Google var, değil mi? E, ya da yapay zeka kullanıyoruz, yazıyoruz. Almanya'da toplu taşıma nasıl kullanılır? E, Bolivya'da e, misafirlik gelenekleri nasıldır? Kuzey Amerika'da işte Kanada'da e, nasıl vize alınır? Google'a bunları biz soruyoruz. Aslında Voltaire'de e, Candide isimli e, karakterine bunu yaptırıyor. Avrupa'da işleyiş nasıl? Siz ne yaparsanız bunun sonucunda ne olur? Bunlar tabii ki çok esprili bir dille aktarmaya çalışıyor. Çünkü karakteri Almanya'da e, bir şatoda büyüyor. Oradan Fransa, e, İtalya, Avusturya, İspanya, Portekiz, e, dediğim gibi Güney Amerika'ya gidiyor ve hepsinde işlerin nasıl e, ilerlediğini karakterin gözünden anlatıyor ve e, karakter tamamen boş bir levha. Sadece karaktere verilmiş olan misyon şu. E, zaten kelimenin etimolojisinde de var. Candide iyimser, e, saf, temiz, pür, düz insan demek. Öyle bir anlamı e, var. Karakterimiz de kesinlikle bu şekilde ve bu yüzden de her gittiği yerdeki kötülüklere şaşırıyor. Tabii bunun kontrastını da ekliyor e, Voltaire. Martin diye bir karakter var. O da hiçbir şeye şaşırmıyor. Ki Martin'in e, ağzından konuşturduğunda aslında e, kendisinden sonra gelen Schopenhauer e, felsefesiyle ilgili de e, çok güzel alımlamalar demeyeceğim, öncüller var diyebiliriz. Çünkü dediğim gibi Schopenhauer daha sonrasında gelip o düşünceleri kendi felsefesi, kendi okulu, kuramı, ekolü haline getiriyor. Ee, bir kere Orta Çağ teolojisi dediğim gibi eleştiriliyor. Çünkü bu kadar din adamı var, bu kadar her yerde din var, bu kadar Tanrı'nın buyruğu her yerde geçiyor ama Candide her gittiği yerde çok vahşi bir şekilde cezalandırılır.
Bir yere gittiğinde üst, işte üstüne iftira atarlar. Bir yerde evlendiği için, bir yerde e, yürüdüğü için, zıpladığı için derken her davranışı bir kültüre uymaz ve her gittiği yerde ya dayak yer, ya asılır, ya e, kurşuna dizilmekten kurtulur falan. E bu kadar e, ilahi dinler iyiliği, dürüstlüğü, e, nazikliği, iyi dediğimiz her şeyi, erdemi savunurken bunların içinden nasıl bu kadar kötülük çıkıyor? Aslında anlatmaya çalıştığı şey o. Her yer din adamı, her yer din ama ne oluyor? Her yerde insanlar birbirini katlediyor. Avrupa'nın içinde de aynısını anlatar. Fransızlarla işte Prusyalıların savaşı sonucunda e, karakter der ki Fransızlar geldi bizim bu e, Westfalya'daki kalemizi kılıçtan geçirdi. Kadınlara tecavüz etti. İşte baronumuzu yaktılar, astılar. Ama e, bizimkiler de Prusyalılar da onlara aynısını yaptı Allah'tan der. Yani bakın, intikamın bile rasyonalizasyonu burada gördüğümüz şey. Bize bu kadar kötü şeyler yapıldı ama en azından biz de onlara yaptık. O yüzden okey. O yüzden problem yok oluyor aslında. Ama genel çerçeveden baktığımızda dediğim gibi bu kadar Tanrı'nın buyruğunun önemsendiği ve e, uygulamaya geçirilmeye çalışıldığı yerlerde neden insanlar bu kadar birbirlerinin kanını döküyor? Onu da karak e, yine Martin karakteriydi galiba. Çok güzel bir şekilde e, söylüyor. Şöyle diyor. Komşusunun zarar görmesini istemeyen bir insan var mıdır? Yoktur. Komşu ülkenin yıkılıp yakılmasını istemeyen bir ülke var mıdır? Yoktur. Yani içimizde eee, sonra şöyle de diyor. Biz kurt olarak doğmadık ama sonradan hepimiz kurt olduk diyor. Eee, bu da aslında baktığınızda biraz Rousseau'nun felsefesine girer. Boş levha olarak doğmuyoruz. İyi olarak doğuyoruz. Ama toplum yüzünden o rekabet ortamına girdiğimiz anda kardeşimizle, babamızla, sonra komşunun çocuğuyla, sonra yan mahalleyle, okula gittiğimizde sıra arkadaşımızla rekabet içine giriyoruz. Çünkü biz de kendi değerimizi dışsal onay üzerinden inşa edebilen canlılarız maalesef. Hani hümanizm sonrası postmodern anlayışla birlikte ne oldu? E, Sen değerlisin, önemlisin ve hiç kimsenin sana tam tersini söyleme gibi bir hakkı yok dendi ama o bize çok da tatmin edici gelmiyor tabii ki. Biz yine kendi değerimizi insanların bize attığı like'tan, işte işe girip giremememizden, E, girdiğimiz ortamda kaç kişinin bize dönüp baktığından falan ölçmeye çalışıyoruz. E, o anlamda insanın o saldırgan içgüdüsünün yok edilemezliği üzerinden yorumluyor e, Martin bu durumu. Ama Candide tabii ki ikna olmuyor. Eleştirdiği bir başka şey tabii ki Leibniz felsefesi. Leibniz yani tamamıyla bir aydınlanma filozofudur. Ve onun e, felsefesinde biliyorsunuz e, mümkün olan dünya biraz da mistiktir açıkçası. Çünkü açıklamaya çalıştığı şeyi çok da akılcılıkla e, ortaya koyamaz, açıklayamaz. Mümkün olan dünyaların en iyisinde yaşıyoruz ve bu dünyada ortaya çıkan kötülükler eninde sonunda daha büyük bir iyiliğe hizmet eder. Burada yüz kişi mi öldürüldü? Bu demek oluyor ki Tanrı onun planını kurdu. Tanrı burada yüz kişiyi öldürerek diğer tarafta yüz elli kişinin hayata tutunmasını sağlayacak. Ne kadar büyük, karakter onu söylüyor. Ne kadar büyük bir kötülük olursa bunun karşılığında o kadar iyi bir şey olacak bu dünyada diyor. Ne kadar da insanları bu dünyadaki kötülüklere tahammül etmesini kolaylaştıran bir düşünce, değil mi? Siz diyorsunuz ki aa düştüm bacağım kırıldı. Ama senin bacağının kırılması, işte sen gittin orayı belediyeye şikayet ettin ve senden sonra bacağı kırılacak olan otuz yedi kişinin bacağını kurtarmış oldun gibi. E böyle bir insan mutsuz olamaz ki. Ne bacağının kırıldığına üzülür, ne iflas ettiğine üzülür, ne boşandığına, aldatıldığına üzülür. Hiçbir şeye üzülmez, değil mi? Tabii ki e, biz dünyayı anlamlandırmaya çalışırken bu tür şifreler, kodlar, kısa yollar oluşturmuşuz kendimize. E, Leibniz özelinde de bu bir felsefeye dönüşmüş. Karakterimizin yanında Pangloss diye bir filozof, karakter filozof diyor ona. Filozof var ve filozof tamamen Leibniz'in ağzından e, konuşuyor aslında. Ve kendisinin başına bile o kadar kötü şeyler geliyor ki Candide de her fırsatta ona soruyor. Ee, diyor ki bu kadar kötü şeyler geldi başına. Hala savunuyor musun bu düşünceyi? Hala bunlar nihai iyiliğe hizmet ediyor mu? O da evet diyor. Yani karakterler açıkçası Candide haricinde e, bin yedi yüz elli dokuz Avrupa'sında e, kafası karışıklık ortamında bütün insanların e, farklı farklı düşünceleri temsil ediyorlar ve onların düşünceleri değişmiyor zaten.
Pangloss sürekli olarak Leibniz'i savunuyor. Martin biraz karamsar tarafta kalıyor. Candide işte e, bunların biraz e, ortasında, bazen küçük küçük düşünceleri değişiyor ve kitabın sonunda özellikle e, bu Pangloss'un e, felsefesi, yani Leibniz'in felsefesinden biraz da uzaklaştığını görüyoruz. Evet, Leibniz'i eleştirirken tabii ki aydınlanma felsefesini, aydınlanma kültürünü ve dönemini de çok güzel bir şekilde eleştiriyor. Bunu nasıl eleştiriyor? E, aydınlanma nedir? Biz Orta Çağ'da kafamızı dinin içine çok gömdük. E, bunun sonucunda zaten Müslümanlara da e, yenildik. Dünyanın hakimi onlar oldular. E sonra ne oldu? E, biz tekrardan o felsefeyi, sanatı, bilimi Müslümanlardan öğrendik. Özellikle e, Farslardan öğrenmişlerdir. Ve bizim bize öncülük eden şey artık Tanrı, din, Katolisizm, işte Protestan, bunlar değil. Bize artık akıl ve bilim öncülük etmeli diyor aydınlanma. Ve bunun sonucunda aslında Leibniz'in felsefesi de orada devreye giriyor. Biz akıllı ve bilimi öncümüz olarak kabul ettiğimiz an sürekli olarak daha iyiye gideceğiz. Daha ahlaklı olacağız, daha özgür olacağız, daha mutlu olacağız, daha erdemli olacağız. Dünya daha güzel bir yer olacak e, diyor. E, bu aydınlanma döneminde kabul edilen bir düşünce tabii ki. Ta ki e, bu Voltaire gibi, Schopenhauer gibi, Nietzsche gibi adamlar çıkıp bu düşünceyi e, tam tersine çevirmeseler bile en azından doğru olmadığını e, ortaya koyuyorlar. Ve e, orada David Hume da önemlidir aslında. David Hume der ki siz akıl akıl diyorsunuz da akıl her zaman tutkulara hizmet eden bir şey der. Yani orada Schopenhauer'dan etkileniyor tabii ki o. Ee, ona çok büyük kredi geçemeyiz. Ama oradaki cümle çok güzel. O yüzden e, katmak istedim. Ee, Martin karakteri, hani Voltaire'e burada az önce David Hume'a vermediğim krediti Voltaire'e vereceğim. Çünkü e, bin yedi yüz elli dokuzda şunu deme cesaretine ve basiretine sahip olduğunu görüyoruz. Hani Schopenhauer'da nasıldı? O çok güzel daha e, sistemleştirmişti bu durumu. Ne demişti?
Şöyle bir salıncak var. Ee, bizim içimizde de kör bir istenç var. Sürekli e, bir arzulanma halindeyiz. Bazen masa almak istiyoruz, bazen dışarı çıkmak istiyoruz, bazen yüzümüzü boyamak istiyoruz, bazen evlenmek istiyoruz. Zaten cinsellik dediğimiz, hayatta kalmak dediğimiz çok güçlü güdülerimiz var. Bunların hepsi istencimize bağlı ve biz sürekli olarak arzulanma hali içindeyiz. E, bu arzu yerine gelmediğinde ya da yerine getirme aşamasında sürekli bir kaygı ve stres yaşıyoruz. Bu kaygı ve stresi aşmanın ve tatmin olmanın yolu ise salıncağın diğer tarafına ulaşabilmek. Salıncağın diğer tarafında da dediğim gibi tatmin var. Yani orada arzu ettiğimiz şeye ulaşma var. Evlenmek var. İstediğimiz arabayı almak var. Ama burada da balon gibi patlar oradaki tatmin hissi diyor Schopenhauer e, birdenbire can sıkıntısına kapılırız. Çünkü bu salıncak sürekli olarak dönmek zorunda. Burada aynı e, bunu bir grafik olarak baktığımızda türevi gibi e, grafiğin türevi ne oldu? Buraya ulaştığında yükselmiyor artık, değil mi? Sabit kalıyor. Bu sabit kalma da birdenbire yeni dopamin salgılanımına ihtiyaç duydurtuyor bizim beynimizi. E ne oluyor bu sefer? Hemen burada yeni bir arzulanım edinmeye çalışıyoruz. He, sen o arabayı mı aldın? Tamam. Artık tam hissedebilmek için evde alman gerekiyor. Hadi bakalım, salıncağın en başına geri dön. Ev almak için otuz yıl belirli bir kaygı ve stres yaşa. Al. Ondan sonra yazlık almak için tekrar başa dönersin gibi. Martine bunu çok güzel bir şekilde söyletiyor. Tabii ki yine esprili bir dille ifade ediyor. Schopenhauer tarafında bu çok daha karamsar e, olabiliyor aslında. E, bahsetmek istediğim şeylerden birisi de yine aydınlanma dönemi filozoflarından e, Kant ne diyordu? Kendi aklınızı kullanma cesareti gösterin diyor, değil mi? E, bizim karakterimiz de ona çok güzel atıf yaparak sürekli olarak böyle toplumun insanlara baskıladığı düşünceleri reddeden insanlar görünce bir şaşkınlığa uğruyor. Mesela bir karakter var sonlarda, onun ismini unuttum. Zengin bir adam. Bir kütüphanesi var. Ee, evi böyle tamamen sanat eserleriyle dolu ve e, onun evine ziyarete gittiklerinde adam sürekli olarak diyor ki aa diyor, İngiliz edebiyatı diyor. Sizin gibi bir beyefendi İngiliz edebiyatını tabii ki okuyordur ve ondan fayda sağlıyordur diyor. Adam diyor ki onlar boş beleş şeyler, ben onların kapağını bile açmam diyor. Aa diyor, Homeros tabii ki de diyor, e, Homeros sayesinde siz böyle bir adam olmuşsunuzdur diyor. Homeros diyor benim çok canımı sıkar. O sürekli olarak kuşatılan şehirler, savaşlar falan, ben ondan hiçbir şey almadım açıkçası. Devamını da okumadım diyor. Ve Voltaire orada şunu diyor. Candide öyle şaşırdı ki çünkü şu ana kadar hiç kendi aklını ve kendi beğenilerini, kendi zevklerini oluşturma, kendi değerlerini oluşturma cesaretine sahip birisiyle karşılaşmamıştı diyor. Ne diyor? Aslında Kant'ın ağzından konuşuyor orada, değil mi? Tabii ki bu kadar e, kafa karışıklığı içinde e, bu adam ne yapıyor? Orta Çağ teolojisini eleştiriyor. E, kurtuluş orada değil, evet. E, aydınlanmada da değil. Çünkü aydınlanmada nasıl değil? E, hani yine biraz Schopenhauer'a gittiğimiz zaman eh, her şey, yaptığımız her şey, akıl, bilim, e, bunlar da bunun içinde kör istencimize hizmet ettiği için hep söylerim, sizin üniversitede, üniversitede e, tez yazmanızla sokaktaki dilencinin mendil satması arasında hiçbir fark yok. Sizin namaz kılmanızla akşam eve giderken iki tane bira, iki paket cips almanız arasında hiçbir fark yok. Dolayısıyla aydınlanma sürekli işte o e, ilerlettiğim, ilerlettiğimiz, geliştirdiğimiz bilim bizi daha iyi insanlar da yapmıyor. Daha değerli insanlar da yapmıyor. Biz aynı o dört yüz doksan beş yıl önce e, nasıl insanlarsak değer anlamında, önem anlamında hala aynı değerde ve önemde ve ilerleyemeyişte insanlarız. E zaten e, bunun kurtuluşu da istencin arzularını söndürmek. O da imkansız tabii ki. Çünkü bizim hala çok güçlü çalışan eee, ön lobla ön loblara hani diyorlar ya, onlar aslında bir palto, onun altında kocaman güm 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 atan, bir kalp gibi atan kocaman bir amigdalan var. Kocaman değil fiziksel olarak ama hala çok güçlü bir şekilde senin davranışlarına yön veriyor. O yüzden istencine son vermen, onu bastırman da mümkün değil tabii ki. Bu kadar kafa karışıklığı içinde ne olacak, bu karakterler neye inanacak derken İstanbul'da bir dervişin yanına gidiyorlar. Bu dünyanın şifresi nedir ya diyorlar. Hani biz neden yaşıyoruz? Bu kadar böyle e, Akıl akla sahip olmayan hayvan içerisinde insan denen bir hayvan neden var ki? Ne kadar farklıyız, değil mi diğerlerinden? Medeniyete sahip tek canlı türüyüz biz. Derviş de onlara diyor ki bilip de ne yapacaksınız diyor. E diyor, ahlak diyorlar, işte bilim diyorlar, bunların çatışması falan diyorlar. Bırakın bu işleri. Bunları oturup düşünmeyin, sorgulamayın. Gidin kendinize, Voltaire'in felsefesi, bir bahçe yapın, orada çalışın, biraz yorulun. Aslında ne yapıyor? Yine şu aklı ve bilimi, e, felsefeyi bir kenara bırakın. Atın çöpe. Gidin elinizle ayağınızla orada çalışın. Hayvan gibi yorulun. Hayvan gibi yiyin, için, yatın, uyuyun, çiftleşin demek istiyor. Çok da sorgulamayın. Hayatın e, anlamı sorgulamayla bulunabilecek bir şey değil derken e, tabii ki iki yüz elli yıl iki yüz yıl öncesinden Viktor Frankl'a da bir selam çakmış oluyor. Tabii ki ne o dervişin düşüncesine katılıyorum ne de Viktor Frankl'ı severim. E böyle bir kitap e, okuma yapılması gereken bir kitap. Yani hani diyorlar ya film okuması. Filmi okuyorsunuz, oradaki semboller ne ifade ediyor? E, anlamaya çalışıyorsunuz. Relate ediyorsunuz siz zihninizde. Oradaki telmihlerin farkına varıyorsunuz ve sizin için önemli bir şey haline gelmiş oluyor. Aslında beş para etmez bir film belki de. Ama nereden baktığınız önemli. Okuyor musunuz, okumuyor musunuz? O yüzden eğer okumuyorsanız e, çok da değerli, önemli bir kitap değil. Ama e, ilginiz varsa bu tür konulara, meselelere okurken şöyle bir sırıttığınız anlar oluyor ve hatta kitabın e, Goodreads'te yorumlarına bakarken birisi şey yazmış. Kitap bin yedi yüz elli dokuzda yayınlanmış ve hiç iki yüz elli e, yıllık bir kitabın beni böyle kahkahayla güldürebileceğini düşünmüyordum demiş. O da e, hoşuma giden bir yorum oldu. Gerçekten komik kısımları var diyebilirim. Peki, dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Soru vesaire olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İyi günler ya da iyi akşamlar.